Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarımızla beraber kandilleri, özel günlerimizi, işte Kadir Gecemizi nasıl değerlendirebiliriz, nasıl daha verimli hale getirebiliriz? Bununla, bununla alakalı bir e, örnek vereceğim size, bir sunum yapacağım. Ben bugün hazırladım bir tane kızım için, diğeri için beraber hazırlayacağız inşallah. Ee, burada küçük zarflar hazırladım onlar için. Bakın bu şekilde. on iki tane sığdı buraya. Siz azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Ve bunların içine bir tane görevlerini ve bir de hediyelerini yazdım. Hediyelerini saklayacağım. Evin belirli yerlerine ve buraya yazacağım. Onlara bir nevi macera olacak aslında bu. Ama burada baktığınız zaman hemen hemen tüm bilinen tesbihleri çekecekler ve Kur'an okuyacaklar, namaz kılacaklar. Yani bugünü, kandili çok güzel, çok verimli bir şekilde ve eğlenceli bir şekilde değerlendirecekler inşallah. Hemen geçelim isterseniz yapımına. Bu kağıt arkadaşlar tabanımız olacak bizim. yirmi dörde otuz dört bu. İstediğiniz boyutta alabilirsiniz. Ee, bu da A dört kağıdı. Ben yarısını bunun diğer kağıt için kullandım. O yüzden A beş oldu otomatikman. A beş kağıdı kullanacağım. Şöyle. A beş kağıdını önce ikiye katlıyorum. Kesiyorum. Bıçakla daha rahat olduğu için bıçak kullanacağım. Sonra tekrar ikiye katlayacağım. Daha şöyle yapayım. Tekrar ikiye katlayacağım. Bunu da keseceğim. Evet, yani yedi buçuğa on bir buçuk oluyor yaklaşık. Ama siz sekize on iki, yediye on bir de yapabilirsiniz. Hemen katlayalım. Yaklaşık yarım santim bu kanadını, yaklaşık yarım santim bu kanadın içine katlıyoruz. Ters çeviriyoruz. Yarım santimden birazcık daha fazla bu şekilde katlıyoruz. Yine bu tarafı da katlıyoruz. Yani şöyle bir şey elde edeceğiz. Tekrar yapıyorum. Yarım santim, yarım santim ters çeviriyorum. O hizayı biraz daha geçeceğim. Yarım santimden fazla. Bu şekilde. Zarflarımızın kapakları için küçük kareler kesiyoruz arkadaşlar. beş santime beş santim. Bu kareleri ikiye katlıyoruz. Her birini üçgen şeklini alacak şekilde. Şöyle. Ve bunları kesiyoruz. Üçgen şeklinde.
Bu şekilde bunu da kesiyoruz. Bu şekilde on iki tane zarfımız olacak. on iki tane de kapağını hazırlayacağız. Zarflarımızın kapakları da hazır. Hemen yapıştırmaya geçiyoruz. Şimdi elimize zarfımızı alıyoruz. Şu kıvırdığımız kanadın üstüne birinci kanada, sadece ikinci kanada değil, birinci kanada yapıştırıcı sürüyoruz. Az bir şey. Bir de buraya. Bir de şu aşağıya sürüyoruz arkadaşlar. Tek taraflı. Üstte değil. Bunu bu şekilde yapıştırıyoruz. Evet. Şurada yaklaşık bir yarım santim boşluk kalacak. Şöyle. Bunların da hepsini bu şekilde yapıştıracağız. Zarflarımızı yapıştırdık. Bakın bu şekilde açtığımız zaman ağızları açık olması lazım ki biz içine eşyalarımızı koyabilelim. Bakın bu kanattan yapışmış. Onu hemen asıyoruz. Evet. Evet. Hemen zarflarımızın kapaklarını yapıştıracağız. En üstten başlayayım ben şöyle. Buraya bakın zarflarımızın ağzına denk gelecek şekilde yapıştırıcı sürüyoruz ve kapaklarımızı yapıştırıyoruz. Zarflarımızı oluşturduk. Açtığımız zaman bu şekilde olduğunu göreceksiniz. Bu kısma kadar çocuklarınızla beraber yapabilirsiniz. Bu kısımdan sonra bence çocuklarınızla değil, yalnız yapmanız lazım. Çünkü çocuklarınız hediyelerinizi vesaire ne yazdığınızı görmesin. Hepsi sürpriz olsun. Evet. Şimdi bu zarfların üzerlerine zarfların açılması için belirli şifrelerimiz olacak. Nedir bu şifreler? Mesela burada gördüğünüz gibi, burada gördüğünüz gibi, burada gördüğünüz gibi mesela sekizinci zarfımızı yüz salavat çektikten sonra açabileceksiniz. altıncı zarfımızı yüz elhamdülillah çektikten sonra açabileceksiniz. Şimdi onları hazırlayacağız. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz buraya. Çocuğunuzun yaşına göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz miktarları. Şifrelerimizi yazdık arkadaşlar. Daha sonra bunları numaralandıracağız hemen. Zarflarımızı numaralandırdık. Hemen içine yazacaklarımızı geçiyoruz şimdi sıra.
Elimizde bu şekilde kağıtlar kesiyoruz. Bunlara, bu kağıtlara yapacaklarını yazacağız. Bu kağıtlara da hediyeleri nerede bulacaklarını yazacağız. Görevlerini yazdık. Burada bakın görevlerini yazdıktan sonra kaç adet çekeceği ve kaç puan alacağı yazılı. Her görevinden sonra bir puan alıyor. Mesela dört rekat namaz kılacak, nafile namaz kırk puan alacak. Kur'an okuyacak kırk puan alacak. Şehadet yüz tane otuz puan. Subhanallah üç yüz tane otuz puan. Siz bunları azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz çocuğunuzun yaşına göre. Görevlerini yaptıktan sonra hediyelerini nerede bulacaklarına da yazdık şimdi. Mesela çantana bak, buzdolabının üstüne bak, koltukların altına bak, yastığının altına bak gibi bu şekilde yazdık. Bunları daha önceden yazıyoruz. Fotoğrafını çekin ki nereye ne koyacağınızı bilesiniz. Yoksa zor olur sizin için. Bunları da arkadaşlar hepsini beraber içine katlayıp koyacağız. Ve ağızlarını yapıştıracağız. Gelelim hediyelerimize. Ne hediye saklayacağız? Ben kızlarım neyi çok seviyorsa, neyi çok istiyorsa onu saklayacağım. Bu bir çikolata olabilir, şeker olabilir, sakız olabilir, onların çok sevdiği meyve sebze olabilir veya para olabilir mesela. Bence çok mutlu olurlar para koyduğum zaman. üç euro, beş euro neyse. Bir de benim tabii çok yine büyük bir ödülümüz olması lazım ki cazip olsun. Benim büyük ödülüm bu. Uzun zamandır istiyorlardı benden. Ben aldım, kenara koydum, sakladım. Bugüne nasipmiş. Bugün e, inşallah diyeceğim ki e, çok büyük bir ödülünüz var. Siz çok mutlu olacaksınız onu aldığınız zaman. İnşallah ilk çektiklerinde hemen bulmazlar. E, benim hediyem bu olacak. Büyük hediyem. Kalem kutusu. Siz evinizde ne varsa artık veya onların çok isteyip de vermediğiniz bir şey varsa onu verebilir, onu koyabilirsiniz. Ben çocuklarıma şunu anlatmak istiyorum aslında bu projeyle arkadaşlar. Diyeceğim ki ben bir anne olarak bu yaptıklarınızın karşılığında işte yüz şehadet çektiniz. Bunun karşılığında ben sana bir çikolata hediye ettim, bir şeker hediye ettim. Ne kadar mutlu oldunuz değil mi? Oysa ki Allah Teala bu yaptıklarınızın karşılığında Allah Teala o kadar büyük, o kadar merhametli, o kadar sonsuz merhamete sahip ki bu yaptıklarınızın karşılığında bire on, bire yüz, bire bin gününe göre bire yüz bin verecek sevabını. Yani ben bir anne olarak sizi nasıl bu şekilde sevindirdiysem Allah Teala da yarın ahirette sizi kat ve kat sevindirecek inşallah deyip Allah'ın e, merhametinin ne kadar sonsuz olduğunu, bizi ne kadar çok sevdiğini onlara bu şekilde anlatmaya çalışacağım. Ve bu şekilde bu günlerin, kandillerin ne kadar özel günler, ne kadar güzel günler olduğunu anlatmaya çalışacağım onlara. Evet, şimdi bunları hemen katlayıp içlerine koyuyoruz arkadaşlar.
Benim bunları yapabilecek iki tane kızım var. O yüzden iki tane hazırladım. Dediğim gibi siz çocuğunuzun yaşına göre, donanımına göre tesbihleri artırabilir veya çoğaltabilirsiniz. Her birinin içine vazifelerini ve ödüllerini nerede bulacaklarını koyduk. Ve hemen ağızlarına yapıştıracağız. Ama çok yapıştırıcı sürmeyin lütfen. Çünkü onları açtıkları zaman yırtılmasın. Şöyle. Çocuklar için kandil zarflarımız hazır. Şimdi hemen benim elimde şöyle güzel keseciklerim var. Bunların içine de on ikiye kadar rakamları yazıp içine koyacağım. Kura çekecekler. Her birinin bir kesesi olacak. Her biri bu kendi kesesinden çekecek. Mesela yedinci rakamı çekti. O zaman ilk yediyi yapacak. Sonra tekrar çekecek altıyı. Tekrar çekecek on ikiyi. Sırayla değil ki daha maceralı olsun onlar için. Daha bir farklı olsun. Her biri için rakamları yazdık. Bu şekilde küçük kağıtlara, küçük keselerimiz var elimizde. Bu keselerimizin içine rakamları koyacağız. Ve çocuğunuz bunu çekecek. Arkadaşlar, çocuklar için yaptığımız kandil projemiz diyelim. Evet, kandil projemiz bitti. İnşallah yapar. Hem yaparken keyif alır hem de uygularken keyif alırsınız. Ee, size ve çocuklarınıza verimli, bereketli kandiller diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.